Merhabalar, Ne Kaybederiz Ki PODCAST kanalına hoş geldiniz. Ben Büşra.
Ben Gözde.
Bugün karşınızda yeni bölümümüzle birlikte, asla cümleyi kuramadım ya. Bugün yeni bölümümüzle birlikte karşınızdayım diyecektim.
<chuckles>
<laughs> Türkçe tak. Ay, heyecanlandım sanırım. Çok dinlenildiğimizi bilerek çekmek artık yani şöhret biraz <laughs> omuzlarımızda.
Tabii baskı oluşuyor üzerinde. <chuckles>
<laughs> Gerçekten yani. Bugünkü konumuz aslında beni de çok heyecanlandıran bir konu. Bugün bizim için best friend nedir? Bunun üzerine konuşacağız. Ben böyle yayının öncesinde bu arada Discord kanalına da bir sordum. Bu arada Discord'da da buradan selam göndereyim çünkü onlar da dinliyorlar bizi.
O!
Evet, lütfen arkadaşlarınızı da bizi övmeyi hem YouTube'da hem Spotify'da tüm platformlarda dinleyebilirsiniz.
<laughs>
Onlara da birazcık sordum. Onlar için nedir best friend falan filan diye. Ama ilk önce tabii ki bizim fikrimiz önemli. Gözdeciğim, sana göre best friend nedir, ne demektir?
Yani, aslında tek bir cümleyle ya da tek bir kalıba sığdıramayacağım. Ya da ne bileyim, evet, şudur, şudur falan filan ama birçok değişik şeyleri var mesela. Yani, hani, farklı durumlarda, o kişi sana nasıl davranıyor ya da nasıl sana cevap veriyor? Yani, o kadar büyük, yani, onun için ben de merak ettim acaba ne dedi insanlar, nasıl kalıplara soktular ya da nasıl betimlediler onu, çok merak ettim aslında ama
Oha, senin cevabını almadan direkt topu <laughs> dışarıya atmak. Çok merak ediyorum halk ne diyor, Türk halkı ne diyor ondan sonra.
<chuckles> Çok politik, politik. <chuckles> Ama, yani, sanırım benim için, her koşulda ve herhangi bir zamanda, biraz böyle romantikleşeceğim ama, omzumu yaslayabileceğim, ona güvenebileceğim, kişi diye, yani, kısaca betimleyebilirim herhâlde.
<laughs> Kesinlikle yani bence de kesin kısa özet bu. Benim için best friend arkadaşlar Gözde'dir. <laughs> Burada biraz romantizm giriyor.
<chuckles>
Gerçekten öyle.
<chuckles>
Zaten beni kalkıp bir yıldır bile Instagram'dan falan takip ediyorsanız belli başlı benim için 4-5 kişi var zaten ve Gözde de bunlardan bir tanesi. Best friend şu, asla bir şey yazarken, bir şey söylerken, kendime dair bir şey de veya herhangi bir konudaki bir şeyde de kendimi filtrelemeden istediğim gibi olduğum gibi konuşabileceğim kişidir benim için best friend ya. Alınır mı, kırılır mı ya da beni yargılar mı?
Kesinlikle.
Gerçekten bu bence çok büyük bir lüks ya.
Evet, kesinlikle ve özellikle mesela, yani, ne bileyim, hani, ben kendi açımdan söyleyeyim, uzakta yaşayan, hani, birçok yakın arkadaşından, belli bir süre sonra ayrılmış bir insan olarak, o kişileri daha iyi seçebiliyorsun diyebilirim mesela. Çok insan bana mesela böyle kırılıyordu, alınıyordu, niye yazmadım, neden konuşmadım, neden şey yapmadım falan. Yani, ben bunu böyle mesela şey dedim, yani, bu ya, böyle bir şeye yakın bir arkadaş kırılmaz herhâlde, anladın mı?
Hı hı.
Hani, o moda giriyorsun böyle.
Hı hı.
Yani, ben mesela hiçbir şekilde kimseye, hani, "Bana neden aylardır yazmıyorsun?" falan gibi bir dönüş yapmam ki ben mesela Müşra'nın yani senin mesajlarını mesela görüp böyle 2 gün sonra falan cevapladığım oluyor.
<chuckles>
Bazen hatta görüp okuyup unuttuğum.
Ama bir kez olsun sana neden geç cevap verdin dememişimdir yani.
<chuckles>
Maksimum alışveriş içindir.
Evet, yani öyle bir aynen, öyle bir tribe girmiyor.
<chuckles>
Ya, en fazla aynen alışverişte "Bunu alayım, bunu alayım mı?" falan filan diye böyle <chuckles> bana bir şey söyle.
<laughs> Krize girmiş orada.
<chuckles> Aynen. <chuckles> Ya da ben böyle 35 tane fotoğraf göndermişimdir sana falan böyle cevap verememişimdir.
<chuckles> Gerçekten.
Cevap verememişsindir falan. Ama yani bunlara, hani, alınmak gibi bir şey yok. Ciddi ciddi anlamda, hani, insanlar böyle alınıyordu falan bana böyle.
Hı hı. Evet. Evet, evet.
Ve onlar bir şekilde filtrelendi tabii benim hayatımdan ama, yani benim için bu şekilde, hani, yavaş yavaş anladım ama yani seneler sonra böyle, hani, hiç, yazmadığım ama seneler sonra bir şekilde konuşup bir şekilde, buluştuğum arkadaşlarım aynı sanki hiç, o araya mesafe girmemiş gibi devam etmesi, o zaman anlıyorsun.
Hı hı.
Diyorsun ki evet ya gerçekten, hani, bizim aramıza hiçbir şey girememiş. Ya zaman olabilir, mekân olabilir, herhangi bir şey, aynı şekilde devam ediyor yani ve aynı şekilde gerek esprilerini gerek birbirine olan yorumlarını devam ettirebiliyorsun.
Hı hı.
Yani, hani, o soğukluk olmuyor, anladın mı?
Evet.
Hani, böyle acaba bu insan değişti mi ya falan filan gibisinden, düşünmüyorsun yani. O, bence çok güzel bir duygu ki biz seninle zaten sürekli görüştüğümüz için, <chuckles> değişimlerimizi de fark edemiyoruz.
<chuckles>
Beraber değişiyoruz biz. <chuckles>
Kız ben kaçtı arkadaşlar, kız Türkiye'yi terk etti. Bir <chuckles> benden kurtulmak için ben yine de bırakmadım peşini.
<chuckles>
Bir de mesela şu, evet hani çok uzun süre sonra tekrar bir araya geldiğinde o insanla hiç frekansının bozulmaması ki biz seninle bir de mesela hani farklı ülkelerdeyiz ve yani yine de benim şu anda halihazırda beni gören insanlardan daha çok şey biliyorsundur benim hakkımda. Bu bir. İkincisi de şey, mesela konuşmaya başlarken her defasında ne haber, nasılsın diye girmemek. Hani bizim asla konuşmanın bir başlangıcı ya da sonu yok yani random.
Aynen. <laughs> <chuckles>
Şu an yemek yiyorum. Şu an bak TV'de bu var falan. Yani bu randomlığı yaşayabilmek bence best friendlik bir noktada.
Kesinlikle, kesinlikle ki bazen bunu, hani, erkek arkadaşınla bile yapamıyorsun. Yani telefonu açtığın zaman, hani, "A, ne yapıyorsun, nasılsın?" falan filan ki belki yani bir gün önce gördüğün insan yani.
Hı hı.
Hani, bunu hissedemiyorsun ilk başlarda belki ama, işte, yakın arkadaşınla "Ya, ben şuradayım, hadi geliyor musun?" falan direkt, hani, "Naber, nasılsın, ne yapıyorsun?" falan demeden <chuckles> direkt olaya girmek gerçekten güzel bir şey yani.
<chuckles> Aynen.
Çok time consuming yani zaman öldürmüyorsun yani.
Biri Discord'da şey demiş, yani yaş arttıkça tabii ki best friend şeyim değişti diyor. Mesela şu an kendim olarak tanımlayabilirim diyor best friend'i. Bence bu da çok güzel bir şey. Yani insanın kendisiyle iyi arkadaş olması da çok güzel bir şey.
Kesinlikle. Ben
Yani kendi kendine yetebilmek o bir noktada.
Evet, ben mesela, yani, ben şey, yalnız olmayı sevmiyorum çok fazla biliyorsun.
Hı hı.
Onun için, hani, aslında biraz kendime sinirleniyorum. Dediğin gibi bu çok güzel bir şey. Çünkü bazen böyle tek başıma kalınca ne yapacağımı bilmiyorum.
Hı hı.
Kendi kendimi nasıl eğlendirebileceğimi ya da kendimle nasıl vakit geçirebileceğimi bilmiyorum. O zaman da dönüyorum sana soruyorum zaten.
<laughs> Ya ben de hep bunu söylüyorum ama gerçekten en sonunda beni Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları alacaklar.
<chuckles>
Ben de çoklu kişilik bozukluğuna sahip olduğum için hani insanları da çok seviyorum ama kendi kendime vakit geçirmeyi de çok seviyorum.
<chuckles> <chuckles>
Yani her ikisinin de artıları eksileri var tabii ki ama sen bence kendi kendini eğlendiremeyen biri değilsin işte. Ya kendini mesela eğlendirmek için insanlara soruyorsun ne yapman gerektiğini. Ben asla senin iş şeysiz hani böyle ne yapayım şimdi diye durup boş boş düşüneceğini hiç zannetmiyorum.
Aynen. <chuckles>
Yani sen de kendini çok güzel eğlendiriyorsun.
İşte Yani, sana soruyorum, başkalarına soruyorum falan böyle. O, <tsk> nasıl diyeyim, belki o yaratıcılık yok. Hani, hemen, "A, şunu da yapayım hemen şey olsun." falan gibisinden böyle <chuckles> o yaratıcılık yok.
<chuckles> Senin bir de benim gibi erteleme sorunun da olmadığı için bak erteleme hastalığı her şeyi çözüyor. Ben erteliyorum her şeyi. Hep yapılacak bir şeyim oluyor zaten o yüzden.
<chuckles>
Sen her şeyi o an o saat hallettiğin için senin hiç böyle sorunların olmuyor. <chuckles>
<chuckles> Aslında, yani, bu aralar öyle değil ama evet, dediğin gibi aslında biraz böyle erteleme huyu olunca bu sefer kafan dolu oluyor zaten, telaşa giriyorsun yani. Her şey böyle birikmiş falan.
<chuckles>
Bir şekilde yapmak zorunda kalıyorsun. Evet, güzel bir taktik aslında. <chuckles>
Peki böyle best friend'ini hiç hayatından sildiğin oldu mu böyle bir anda?
Yok, yani, hani, best friend demeyeyim ama çok uzun bir süre belki böyle, konuştuğum insanlar falan filan vardı. Hani, yani, yine best friend diyemeyeceğim. Hani, her şeyimi paylaştığım ya da çok, güvendiğim bir insan diyemeyeceğim ama,
Tanıdık, uzaktan tanıdığı anlatıyor şu an.
yok, şey böyle, yani, belki potansiyel olarak olabilecekti. Hani, belki o atıyorum, seviyeye gelmiştik, ama sildim, attım.
Hı hı.
<chuckles> Bir yalanından sonra.
Peki tamamen böyle iletişimini ha evet anladım. Tamamen iletişimi kestin onunla o zaman.
Evet, aynen, tamamen. Aynen.
Ya benim bayağı best friend diyeceğim birisi ben onu yaşadım. Yani benim için o sırada best friend'ti gerçekten. Ama ben de aynı şekilde bir yıl ki yalanı bana karşı bile değildi. Yani bir şeyleri tabii ki olmuş etmiş gibi anlatıyordu. Ama bana bir zararı olmayan bir yalandı. Ama başkalarına zararı olabilecek yalanlar söylüyordu ve ben hayatımda ilk kez ve muhtemelen son kez etik davrandım. Yalan söylediği kişilere bunu açıkladım.
<chuckles>
Hayatımdan da ebediyen sildim yani. Gerçekten çok garip bir şeydi, kompozisyondu benim için. Ama son kez ettik. Yani Best Friend'in bana böyle bir katkısı oldu. Hayatımda son kez artı oyları topladım sayesinde.
<chuckles>
Ama şey gibi böyle boşanma gibi hissettiriyor. Bazen çok küçük yani böyle atıyorum birlikte paylaştığınız bir espri vardır. Birlikte paylaştığınız ortak bir ilgi alanı vardır. Onu gördüğünde ya onunla da bunu paylaşabilirim diye böyle özlüyorsun ama bu insan doğasında olan bir şey. Eskide kalan her şeyi anında romantize edip özlüyorsun. Aslında o kötü bir şey senin için. Yani böyle best friendlerin zararlı olduğu anlar da oluyor. Ama bazı arkadaşlıkların da bitmesi gerekiyorsa çok da romantize etmeden, ya bazen gerçekten bazı insanlar çok negatife doğru değişebiliyor.
Tabii ki.
Eğer zararlı geliyorsa kesip atmak en doğrusu olabiliyor o noktada. Çok da üzülmemek gerek. O kişi için de en doğrusu belki de bu.
Aynen, aynen. Çünkü yani aynı pencereden bakmıyorsunuz. Hani bu çok net.
Hı hı.
Belki o da aynı şekilde düşünüyor ama hani belli geçirdiğiniz zamanlardan ve ne bileyim duygulardan ötürü bir şekilde ayrılamıyorsun. Alışkanlık gibi yani bir ilişkide oluşan.
Evlilik. Ben zaten best friendlik biraz evliliğe dönüyor. Ben bütün best friendlerimle artık bir noktada evli gibi yani sorumluluklarım varmış gibi hissediyorum.
<chuckles> <chuckles> Bir şey diyeyim mi?
<chuckles>
Kesinlikle yani eminim yani David'in bilmediği ama senin bildiğin milyonlarca şey vardır yani.
<chuckles> David gel yayını açıklıyorum şu an.
<chuckles>
<chuckles> Tabii ki öyle yani. Çünkü ben bir insanın sırlarını anlatmadan zaten ölebileceğine inanmak istemiyorum ya. Mutlaka anlatmak istiyorsun. Ben zannetmiyorum biri de birine bir şey anlatmasın yani. Bence bu insanın doğasında olan bir şey.
Aynen zaten ketumluktan patlarsın yani gerçekten. Ya ben patlarım, ben duramam.
<chuckles> Aynen.
Anında, anında.
Story atarım arkadaşlar madem hiç best friend'im yok.
<chuckles>
Bir yandan da cevaplar gelmeye devam ediyor. Biri daha şey demiş mesela, aynı şeyler tabii ki herkesin aslında ortak paydada buluştuğu bir şey bu. Ne olursa olsun her şeyi yargılanmadan konuşabileceğin o kişidir bence. Yanındayken safe hissedersin. Ama herkesin best friend'i önce kendisi olmalı demiş. Biri. Başka bir tanesi de demiş ki bence yetişkinlikte bu tarz şeylerin çok keskin tanımları yok ama en iyi arkadaşların ulaşılabilir ve yine seni şey yapmayacak, yargılamadan konuşması. Evet abi, yargılamak ya da yargılamamak buradaki en önemli şey. Ama şöyle bir şey var. Beni biliyorsun, ben çok kolay her şeyi ve herkesi yargılarım.
Hı hı.
Ama bir tek best friendlerimi yargılamam.
<chuckles>
Eğer ama senin dışındaki herhangi birini mezara sokar çıkarırım. Bir daha mezara sokarım.
<chuckles>
<chuckles> Böyle bir şey var yani.
<chuckles>
Ama yargılama...
Ama şey de böyle bir çizgi de var mesela eleştirmek ve yargılamak hani biz mesela birbirimizi çok eleştiririz yani hani salak mısın niye bunu yapıyorsun falan gibisinden ya da saçmalama neden böyle yapıyorsun falan gibisinden.
Ha, pardon, söyle sen. Hı hı. Evet evet.
Ama hani bu yargılamak anlamında değil sadece gerçekten hani bir şeyleri sen göremiyorsun ya da ben göremiyorum.
İyiliğini düşündüğün için. Hı hı.
Hani bunu saçmalama hani neden böyle yapıyorsun? Tabii ki de
<chuckles>
Kesinlikle dediğin gibi, hani, ya iyiliğinden dolayı ya da gerçekten, hani, benim bildiğimi sen bilmiyorsun ya da senin bildiğini ben bilmiyorum. O şekilde doğru yolu göstermek diyelim.
Hı hı. Evet, yani böyle insanlar, çünkü ben şu an takıldım.
<chuckles>
Best friend deyince ben nefret ediyorum böyle hani Instagram Reels falan çekiyorlar. Her şeyine destek ve tam destek, hep en harika sensin ve en müthiş sensin. Tabii ki böyle olacak ama bir yanlışı varsa da hani söyleyebilir, yani böyle yapsam belki daha iyi olabilir demeli.
<chuckles>
Ama tabii ki bunu kıskanç olmayan bir yerden yapmalı. Çünkü bazen de böyle best friend kılığına giren yılında. Şimdi mesela hani benim atıyorum sana bir şey yapma demem ayrı bir şey ya da ama seni kıskanan biri vardır.
Evet.
Best friend'den "Ay Gözdeciğim harikasın, çok tatlısın ama şunu da şöyle yap" diye seni aslında yanlışa yönlendirir. Bu da gerçekten dünyanın en tehlikeli şeylerinden bir tanesi bence.
Bunu bence çoğu insan anlayamıyor. Ben, yani, anlayabildiğimi düşünüyorum gerçekten.
Hı hı.
Hani, böyle insanlar bana yaklaştığında falan.
Beni anlayamadım falan diyormuş.
<chuckles> Seni daha çözemedim, <chuckles> çözemedim.
<laughs> 10 yıldır. Ay sesin gitti.
Şimdi geliyor mu?
Alo.
Duyuyor musun beni?
Sesin gitti, geri geldin şu an.
Şimdi geldim yani.
Evet, geldi. Seni de anlayamadım dedim. Bu sefer duvarı yumrukladın.
<chuckles>
Yumruğunu sıktın.
<laughs> <chuckles> Orayı bir sessize aldım o anda.
Geri geldin şu an. <chuckles>
<chuckles> Küfür, aynen.
<laughs> Küfretti. Biliyordum dedi.
<laughs>
<chuckles> Bir evinizde benim yüzümün olduğu bir dart varmış.
<chuckles>
Böyle dart attı.
<laughs> Full body. Ne sadece yüz değil.
A, çok iyi.
<chuckles>
<chuckles>
Gerçekten, hani, evet, onu hissedebildiğimi düşünüyorum ben. Yani, o öyle insanlar bana yaklaştığında, hani, yılan diye tabir edebileceğimiz, hani, aslında içten içe kıskanıyor ya da çekemiyor ya da bir şekilde, ne bileyim, bir şeyler var bana karşı ama yüzüme gülüyor falan böyle, çok yakınmış gibi davranıyor.
Hı hı.
Onları hissedebiliyorum, diye düşünüyorum. Umarım, gerçekten hissediyorumdur.
<chuckles>
Ama, yani, o da mesela gerçekten, hani, karşındaki insanın ne kadar zeki ve ne kadar iyi rol yapabildiğine de bağlı, yani, gerçekten anlayamayabilirsin ve,
Helal olsun zaten. O kadar uzun süre anlamıyorsan ben ona Oscar'ını takdim ederim yani.
<chuckles>
<chuckles>
Aynen.
Şey, ulaşılabilir olması da önemli demişler. Yani ulaşılabilir olması tabii ki o kişinin yoğunluğuyla da alakalı. Eğer o sırada ulaşabilsem tabii ki daha iyi. Yani sana öncelik verir belki işi de varsa hani telefona bir baktığında ama hani ulaşılabilir bilemiyorum. O kadar da şey değil benim için mesela. O kadar da çok önemli bir şey değil.
Evet, işte bu benim dediğim noktaya geliyor şey konusunda, hani böyle birbirine yazışmak, aramak falan mesela, yani çok oluyor. Ben böyle kendimi kötü hissediyorum. Sen yazıyorsun böyle. Ben görüyorum mesela, çalışıyorum, işteyim.
Ay saçma, en son ben de öyle gör. Yani bir de ben roman yazıyorum sana, o yüzden sen hiç.
<chuckles> Ay, herhangi birisi de olabilir bu.
<chuckles>
Hani yani kötü hissediyorum.
Aha.
Mesela işteyim, görüyorum, sonra bir şekilde bir şey, başka bir şey oluyor. Ve ben o mesajı okuduğumu, o mesajın yazıldığını falan unutuyorum. Ve dönüyorum tekrar Müşra'ya başka alakasız bir şey yazıyorum. Aa, ben bunu cevaplamamıştım ya falan gibisinden oluyorum böyle.
<laughs> Ay onda ben böyle şeyden korkuyorum.
<chuckles>
Yemin ederim bakın arkadaşlar, bir daha alışveriş yapamayayım ki veya bir daha konsere gidemeyeyim ki. Biliyorsunuz ki ben bu yemini ettiğimde çok ciddiyimdir yani.
<chuckles>
Gerçekten isterse bana bir ay sonra yazsın, hiç asla şey yapmıyorum. Ama bunu sen bir de Esra bazen yapıyorsunuz. Benim attığım bir şeyi bir daha bana atmak. <chuckles> Ben ona atmışım.
<laughs>
Orada var ya gerçekten ya böyle balkonda en uca kadar gidiyorum kendimi bırakmak üzere. Daha sonra ki hayır şu an değil. <chuckles> İşte o gerçekten beni deli ediyor ama o tabii tuzu biberi.
<laughs> <chuckles>
Bu ilişkinin tuzu biberi diye düşünüyorum.
<chuckles> Ben dinlenmiyor muyum?
<chuckles>
Okunmuyor muyum?
<chuckles> Hayır yazma bana.
<chuckles>
İstersen bir yıl yazma. Attığım şeyi de bir daha atma.
<laughs>
<chuckles> Ama olabilir tabii böyle şeyler. <chuckles> Neyse benim biraz deyip deyip böyle yılan gibi sokup sen olabilir olabilir. <chuckles> Meğer böyle.
<chuckles>
Bu da benim kendi best friend mekanizmam arkadaşlar. <chuckles>
Ama evet, bu ulaşılabilirlik konusunda dediğim gibi yani insanların tamamen karşısındaki kişinin hani o anki psikolojisine veya ne bileyim müsaitliğine bağlı yani hani.
Tabii ki. Mesela ben geçen gün sana kuduz oldum diye yazdım. Bana anında cevap verdin. <laughs> Hani konunun aciliyetine de bağlı.
<chuckles>
Hani bu elbiseyi mi alayım dediğimde belki bir gün sonra yazarsın ama kuduz oldum dediğimde bana saniyesinde yazdın ve gayet de sağduyulu ve mantıklı bir şekilde beni yönlendirmeye çalıştın.
<chuckles>
İnanılmazsın. <chuckles>
<chuckles> Tabii durumun aciliyeti de önemli.
<chuckles> Bir <chuckles> de şey, o anki birbirimizi mesela ruh halini anlarız. Bazen senin bir şeyleri çok düşerek anlattığında ben ona göre bir tavır alabiliyorum. Belki olduğumdan daha anaç olabiliyorum. Ben de böyle hastalıkla ilgili şeylerden ben öleceğim kesin, yarın ölüyorum, tabutum çıkacak buradan falan kafasına girdiğim için Gözde de mesela o tarz şeylerde inanılmaz sakin davranıyor.
<chuckles>
<chuckles> Dolayısıyla böyle nabza göre şerbet de çok önemli. Nerede nasıl hani o olayı handle edeceğini bir anlayabilmek. Bunlar da gerçekten best friendliğin şeyi bence, ince zanaati falan. <chuckles>
Kesinlikle yani zaten karşındaki insan yani hani neye ihtiyacı varsa onu vereceksin tabii ama hani Mantıksal çerçevede yani, hani, şu an ben ölmek istiyorum deyip evet kesinlikle ölebilirsin falan diye de desteklemek anlamında değil.
<laughs> Şey, hap linki veriyor orada.
<chuckles> O an neye ihtiyacı varsa yani onu vermelisin mantıksal çerçevede kesinlikle.
<chuckles>
<chuckles>
Bu arada ben az önce bizi belki dinleyen yetkililer falan vardır. Şimdi biliyorsun her yerden dinleyicimiz var. Yanlış anlamasınlar, kuduz oldum dediysem olmadım arkadaşlar.
<laughs>
Kuduz olduğum şüphesi vardı. <chuckles> Evden gelip alıyorlarmış kızım ekipler.
Evet.
Vallahi rezil olurum.
Karantinaya alıyorlar. <chuckles>
<chuckles> Yalnız benim yine şey öleceğim diye korkuyorum. Rezil olurum. Beni götürürler çıkarırlar buradan.
<chuckles>
Ya bir de şöyle bir şey de var.
<chuckles>
Yıllarca koynunda besleyip hadi bizim belki o tarz sinsileri tespit etmemiz bir yıl iki yıl alıyordur ama böyle 15-20 yıl gerçekten yanında olup sonradan sinsiliğini ortaya çıkartanlar var. Bir de yeni gördüğüm bir vakayı söylüyorum. Türkiye'nin en ünlü influencerlarından bir tanesi. Influencerlar ilk başladığından beri yanında çok yakın bir kankası var, tamam mı? Hatta o kızı da ünlü yapmaya çalışıyor falan filan. Ve bu kızla küstüler durup dururken bir 15 yılın sonunda falan. Meğer düğününde müstakbel eşine sarkmış bu best friend'i. Ve böyle evet hani böyle inanılmaz zaten kız böyle bayağı depresyona falan girmiş bu olaydan sonra.
Oha!
Sonuçta en yakın arkadaşı dediği kişi, yani kardeşi gibi gördüğü kişiyi aslında kaybediyor ve böyle bir olayla kaybediyorsun. Çok travmatik ve çok iğrenç bir şey.
Tabii canım. Yani, o yani kesinlikle no no o yani. Hani, nasıl diyeyim? Çünkü en çok güvendiğin insan ve belki o kişiyle alakalı yani erkek arkadaşınla ya da kız arkadaşınla alakalı her şeyi anlatıyorsun ona.
Hı hı.
Her şeyi anlatıyorsun ve bir nebze senin kadar tanımış oluyor belki yani. Ve kesinlikle o no no yani. Bende de çok yani büyük ihtimalle herkes için zaten öyle de yani kesinlikle affedilmeyecek bir şey yani red flag.
Asla. Hatta bence dava açılabilmeli. Yani nasıl evli çiftler bu tarz şeylerde tazminat davası açabiliyorsa sonuç olarak sen ona 15-20 yıl boyunca onun derdini dinlemişsin, her şeyini çekmişsin.
<chuckles>
Yani ona bir yatırım yapmışsın. Geliyor seni bu şekilde sırtından bıçaklıyor. Ben tazminat davası açabilmeliyim.
Ama bu durumda erkek arkadaşına mı yoksa best friend'ine mi dava açacaksın? Hangisine?
Çocuk eğer ona bir tepkimede bulunduysa olumlu bir şekilde çocuğun zaten çoktan yani onu ben başkalarına havale ediyorum bu noktada.
Onu orada ben biraz şüpheci olurum.
Adam tutup dövdürürüm.
Orada şüpheci olurum. Yani sonuçta erkek veya kadın herhangi birisi bir şekilde prim vermemiş olsa öbür karşı taraf da yani o şekilde bir diyaloğa giremez diye düşünüyorum. Bir şekilde iki taraf da prim vermiştir bir şekilde diye düşünüyorum.
Ha. Ama düşün adam orada böyle duruyor put gibi. Bu kız böyle Çok inanılmaz yürüyor, koşuyor ona belki de.
Çıksın kaçsın gitsin abi, o da koşsun.
Ha, doğru.
Ayaklarım yok yani.
Bak çok doğru. Gözde gerçekten seninle konuşmak her zaman ufuk açıcı.
<chuckles>
Şu an olaya çok farklı bir açıdan.
<chuckles>
Evet doğru yani. Hani orada ben onları tespit edeceğim kadar durmuşsa ya da bilmiyorum bu arada olayın ayrıntıları. Belki çocuk gitti şikayet etti. <chuckles> Senin arkadaşın beni taciz ediyor diye böyle bir şey belki yaşandı.
Ya da şöyle bir şey var. Mesela, hani, bazı insanlar, hani, karşıdaki, yani erkek arkadaşının veya kız arkadaşının çok yakın arkadaşı, hani, kaba olmak istemiyorsun ve o kişi belki seni o yüzle görmüyor ama, hani, yakın davranıyor bir şekilde ve sen bunu yanlış anladın ya da rahatsız oluyorsun.
Ay evet.
İlk önce gidersin o kişiyle konuşursun. "Bak böyle böyle yapma, ben bundan rahatsız oluyorum."
Hı hı.
Yine de şey yapıyorsa gelsin benimle konuşsun. Ben zaten kendi best friend'imin de senin de icabına bakarım ama bir şekilde o adımı atmalı yani o insan. Ya o kişiyle konuşup ya da benimle konuşup "Ben bu kişiyle aynı ortamda bulunmak istemiyorum."
Evet. Evet evet.
Gibisinden falan yani. Hani, bunu yapmanın birçok değişik yöntemleri var.
Yolu var.
Aynen, aynen.
Zaten eğer bu iletişimde kurup devam edemiyorsa yani zaten o benimle de iletişim kuramaz. Hani her iki taraf için de söylüyorum hani. Çoktan kaybetmişim demektir onları.
Tabii.
Şey de beni çok korkutuyor bu arada.
Aynen.
Ya ben zaten hani insanları ayırmak istemiyorum ama yani kız ya da erkek fark etmez. Arkadaşın diyelim ki onun bir flörtü var. Kız arkadaşının bir flörtü var diyelim ki ve sana yazıyor ya da sen o erkek flörtünü bir uygulamada görüyorsun. Genellikle bu erkekler üzerinden yaşandığı için söylüyorum. Bir uygulamada görüyorsun profilini ya da sana yürüyor ya da yakın tanıdığın birine yürüyor. Sen bunu ona arkadaşına söylediğinde siz benim sevgilimi kıskanıyorsunuz şeyine girip komple best friendlerini hayatından çıkartıp sadece kocişim kocişim bir evrene doğru yol alıyorlar.
Hı hı. <chuckles>
Ve muhtemelen hatalarından bir 3-4 yıl sonra dönüyorlar inşallah diye düşünüyorum ama mesela bu da çok çirkin bir şey. Hani hiç sorgulamadan direkt o arkadaş tarafını silip komple kocanın tarafında yanında olmak da çok bence kırıcı bir şey.
Bir şey diyeyim mi? Aynı şeyi yaşadım gerçekten. Ha, bana karşı bir şey olmadı.
<chuckles> Hı hı.
Sadece, yani kız arkadaşımın evleneceği kişiyi, bir yerde başka insanlarla samimi bir şekilde gördüm.
Hı hı.
Ve bunu ona bildirdim ve bilmiyorum bir aralarında bir kavga, gürültü, patırtı bir şeyler falan oldu. Ve bir süre sonra ben her yerden bloklandım.
<gasps> Ay!
Yani ve hani
Ha, aramızı bozmaya çalışıyor falan diye böyle.
yani bilmiyorum nasıl bir kafaya girildi. Hani, önceden çok yakın olduğum bir arkadaşımdı.
Hı hı.
Hani, best friend değildi ama, hani, bunu açıklayabileceğim, bunu anlatabileceğim, bu şekilde uyarabileceğim kadar yakın bir arkadaşımdı.
Hı hı.
Ve hani ben acaba şey düşündüm, yani belki o bir şekilde baskı hissetti. Hani erkek tarafından, yani erkek arkadaşı tarafından ve hani beni sildi ya da bilmiyorum gerçekten ayrıldılar mı, evlendiler mi? Evlendiler diye biliyorum ama bir şekilde takip edemediğim için, hiçbir şekilde stalklayamadığım için <chuckles> bilemedim ama yani engellendiğime göre onlar hayatlarına devam etti diye düşünüyorum ve hani bu beni üzdü.
Hı hı.
Çünkü kız ilk öğrendiğinde hani büyük bir tepki verdi ve bana hani müteşekkir oldu falan filan ve bir ay sonra ben böyle ne oldu ya falan oldum böyle hani ben suçlu durumuna mı düştüm yoksa ondan ziyade onun öyle bir şeyler yaşayıp ona göz yumması da beni üzdü.
Üzer tabii ki ya.
Hani yakın bir arkadaşım olarak öyle bir şeye göz yummasını istemezdim yani.
Hı hı.
Tamam hani beni silmeyebilirdi ya da ne bileyim benimle hala konuşuyor olabilirdi ama hani hem o hem de bir şekilde öyle bir şeye göz yumması ne bileyim bana bir acayip geldi. O da kırdı yani gerçekten. O da üzdü.
İnsanın zaten gururu da kırılır bu arada. Yani şey gibi bu, atıyorum mahkemede aklanıyorsun bir konuda, kanıtların var ama yine de insanların aklında o şunu şunu yaptı olarak kalır ya, yine de üzerine o iftira kalır.
Aynen.
Hani sonuç olarak onlar bir 10-20 kişi belki kendi aralarında WhatsApp gruplarında aa işte şuna bak, aramızı bozmaya çalıştı, yalan söz söylemeye çalıştı falan diye senin hakkında belki konuştular.
Aynen. <chuckles>
Hep diyoruz insanların ne dediği önemli değil falan diye ama yani insanın sonuçta insan kafasına takıyor böyle şeyleri.
Tabii, tabii kesinlikle. Ve ben hani öyle sadece söylememiştim yani kanıtlarım vardı, resim falan yani.
<laughs> Böyle full fotoğraf, dosya.
<laughs>
Abi benim de buna benzer bir şey başıma geldi ki hiç hiç yani bekleyeceğim biri de değildi. Hani baktığında dergide çalıştığım dönemde diyeyim, hani böyle gayet bizden hani yaşça büyük ama yine de genç, çalışan, başarılı, işinde başarılı bir kadın ve hani böyle okumuş yazmış, diyorsun ki o modern, bu bir Sex and the City kadını falan diyorsun ve bir sevgilisi var, kendisi de aynı konumda. O sevgilisini de bir dating app'te gördük ve bunu ona fotoğrafıyla birlikte gösterdiğimizde ya onun profilini kopyalıyorlar ya fotoğraflarını falan çalıyorlar demişti. Ya bahsettiği kişi celebrity bile değil. Kim onun profilini alıp kopyalasın ve böyle bir bahaneyle gelip kendisini hani kandırmaya çalışması ve bizi yalancı ya da böyle çekemiyor konumuna düşürmesi deli etmişti beni.
<chuckles>
Beni çok sinirlendirmiş. Ben ona kırılmadım bile. Çok sinirlendim yani.
<chuckles> Ya bak
<laughs> Şey gittim eşleştim diyormuşum çocukla dating'e.
<laughs> Gittim eşleştim, o olduğunu anladım.
Aa, bir şey söyleyeceğim.
<chuckles>
Çok güzel olur. Bak şu an aklıma geldi. Aslında onunla eşleşip <laughs> date'e çağırıp kızı da çağıracaktım.
<chuckles>
İşte bam.
<chuckles>
Yüzleşme videosu.
Yemin ederim film çıkar bundan.
<laughs> Ama işte bak çok geç geldi aklıma.
<chuckles>
Of ya.
Ya bak, onu affetmesi ya da affetmemesi o tamamen kendilerinin aralarındaki olan ilişkiye bağı ya da ne bileyim birçok farklı şeylere bağlı.
Hı hı.
Ama benimle niye uğraşıyorsun? Yani beni niye siliyorsun? Ben yani bilmiyorum, hani bunun bir tarafında kötülük göremiyorum.
Hı hı.
Yani beni neden sildin? Ben bir şey yapmadım yani ben sadece dürüst olan bendim yani.
<chuckles> Kendini beni niye sildin?
<chuckles>
<chuckles> O tarz şeyleri ben de çok şey, yani şey bekliyorum mesela, bir açıklama bekliyorum. Ben açıklamasız ghostinglenmekten zaten nefret ediyorum. Bunu bir arkadaşın yapınca da daha da bence kırıcı oluyor. Yani söyle bana derdin ne? Hani bana da kendin bir açıklama şeyi ver. Ay bilmiyorum, başka bir şey söyleyeyim mi ama o insanlar bunu o kadar takmıyorlar.
Kesinlikle.
Diyorlar ki ya bizi kıskandılar. Hani anladın mı? Kıskanıldık.
Yani olabilir, evet.
<chuckles> O yüzden devam edelim. Benim best friend'lere dair söyleyeceklerim bunlar. İyi ki best friend'imsin Gözdeciğim. Konuşamadım heyecandan.
<chuckles> Yalandan.
Aa, evet olabilir. Çarpıldım az önce.
<laughs>
<chuckles> Yalnız ben bunu
Sen de iyi ki benim best friend'imsin.
Ah, şükürler olsun burada yanımdaki peluş oyuncağı sıktım.
İki podcast yapıyoruz.
Karşılık gelmeyecek.
<laughs>
<chuckles> Ha, şükürler olsun. <chuckles> O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim mi?
<chuckles> Görüşürüz bestie.
Görüşürüz bestie.
<chuckles>
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bizi hem YouTube'dan hem Spotify'dan takip etmeyi unutmayın. Sizi seviyoruz. Bye.
Bye.